Bu kanun ortadan kalkmadıkça bu memlekette benim asgari ücretini 50 bin lirada yapsan.
Alnından öpülecek bir adam.
Bir dakika kardeşim.
Doğru söylüyor.
50 bin lirada yapsan, 100 bin lirada yapsan serbest piyasa ekonomisi kanunu ortadan kalkmalı.
Elektriğe geliyor, suya geliyor, doğalgaza geliyor, telefona geliyor. Geliyor oğlu geliyor. Bir de yarın bizler yaşama parası alırlarsa ondan korkuyorum.
Enayi çok memlekette. Sırtımıza binmişler, inmeyi bilmezler.
Hazine Bakanı getirdiler Amerika'dan. 560 milyar maaş alıyor. Ben kirayı veremiyorum, annemin yanında duruyorum diye. Bu millet aptal ya. Emekliler, asgari ücretliler aptal ya. Seyyanen verdiler memura zamı, verdiler, seyyanen de verdiler. Artırdır da alsınlar şimdi memurlardan oyu.
Asgari ücret sizce ne kadar olmalı?
Asgari ücreti en başta bu baştakiler niye almıyor? Yani hep bu halka hep asgari, asgari ne demek asgari ya?
Yani
ne demek asgari? Evet yani bu ne demek?
En düşük ücret almıyorlar.
Rezillik, rezillik. Bu baştakiler peki ne alıyor?
Onlar yani
50 yerden yok huzur hakkı, yok şuradan, yok yönetim kurulundan. Yazıklar olsun. Yiyen yiyene, altta kalan da canı çıksın. Zehir zıkkım olsun hakkımız. Ben memur emeklisiyim, asgari ücret bile almıyorum. Yazıklar olsun. Zehir zıkkım olsun hepsine.
10 milyon olsun, 12 olsun.
Şu an o civarlarda.
Ya ben 7,5 alıyorum, 7.300 alıyorum emekli.
Emekli ama asgari ücret mesela.
Bilmiyorum yavrum.
Emekli maaşı 10.000 olsun.
Olsun.
Asgari ne kadar olsun?
Ne kadar verirse o kadar razıyız. Daha çok.
Valla en az şu andaki ortadaki durum zaten ortada. Şimdi bir de şöyle bir olay var. Başımızdan bir de deprem geçti. Vatandaş olarak, millet olarak hep üzüntüsünü duyuyoruz. Şimdi devletin de yapacağı en maksimum benim fikrimce en az 17-18 bin lira olması gerekiyor. Bir de devletimiz şu anda bu depremden dolayı da çok yardımda bulundu. Evler yapıyor, şey yapıyor. Her şeyde yani devlete de suç atmamak lazım. Benim görüşüm bu.
En az 17 olmalı. En az, en az. Yani daha gerisini düşünemiyorum.
17 olsa rahat geçinebilir miyiz?
Geçinemeyiz ama gene de ne diyelim artık. Yani başka bir şey diyecek olanağımız yok. Zamlar olmasa geçiniriz.
Zamlar var, zamlar. Kim geçinecek?
17 olacak, tekrar zam gelecek.
Ne olacak? Yine 10 milyon düşecek maaşımız.
Yine aynı eski konuma dönecek.
Aynı yine sürüneceğiz böyle. Zaten bizleri kim düşünüyor ki? Hele ki emeklileri. Artık Türkiye bitti, bitti. Bitti. Son şeyimiz yani. Çabalıyoruz bakalım. Hayırlısı Allah'tan.
Zor. Hele ki emekliler, çiftçiler çok zor. Çok zor durumdayız. Ya mazot olursa 50 lira. Bu millet nasıl geçinecek kardeşim? Bana 17 milyon lira verse, mazot 55 lira yapsa, benim maaşım neye geliyor? 9500 liraya geliyor. 9500 lirana geçinebilir misin? Mümkün değil. Elektriğe geliyor, suya geliyor, doğalgaza geliyor, telefona geliyor. Geliyor oğlu geliyor. Bir de yarın bizler yaşama parası alırlarsa ondan korkuyorum.
25.
25.
Evet.
Rahat geçinebilir miyiz 25 liraya?
Evin varsa geçinirsin, yoksa o zaman.
Kira?
Kirayla işte başa çıkmak zor. Ama eviniz varsa idare edersiniz. Her gün zam var.
Kiracılar ne yapacak? 25 bin lirayla.
20 binde 15'ini verir, diğerini de işte
15 bin lira onu fatura falan.
Kıt kanaat bulur.
Yani.
Zor. Allah yardım etsin.
Ucu ucuna yine.
Evet.
En az 30 bin lira olması lazım.
En az 30.
En az 30 olması lazım geçinmesi için. Bunun yol parası var, sigarası var, elektriği var, var da var hemşerim.
Geçinebilir mi 30 bin liraya peki? Rahat bir şekilde.
Ancak.
Ucu ucuna.
Ucu ucuna.
Yani tam bir
Hazine Bakanı getirdiler Amerika'dan. 560 milyar maaş alıyor. Ben kirayı veremiyorum, annemin yanında duruyorum diye. Bu millet aptal ya. Emekliler, asgari ücretliler aptal ya. Seyyanen verdiler memura zamı, verdiler, seyyanen de verdiler. Artırdır da alsınlar şimdi memurlardan oyu.
Net 25 bin lira olması lazım en az.
Rahat geçinilir mi o paraya?
He?
Rahat geçinilir mi o paraya?
Rahat geçinemez de idare edecek yani. İdare edecek. He? Öyle ne yapacaksın? Ne yapacaksın? O kadar.
Ucu ucuna yani.
Yani ucu ucuna yetecek yani. Şartlara göre öyle her şey pahalandı.
Şöyle Müslüman olalım ya.
Herhangi bir şey yok herhalde.
25 olsa fena olmaz.
en aşağı Tabii ben en az 25 olsun net yalnız net.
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 Tahminimce 17 bin lira olursa iyi olur. Hani ne çok fazla hani devleti zorlayacak ne de çok fazla vatandaşın cebini zorlayacak. Malum her şey zam geliyor, pahalı. Ama hani 17 bin veya 17.500 olursa daha iyi olur.
17 bin liraya normal vatandaş her şehirde geçinebilir mi?
Ya tabii şimdi kiralar da resmen yani 10 bin liraya kira var, 15 bine var kiralar. Tabii yine az. Allah kiracılara sabır ve yardım etsin. Bu aralar ev sahibiyle kiracılar arasında bayağı bir tartışmalar oluyor. Yani kiracılar da hani yüzü gülecek. Normal ev sahibi olup emekli olanların da yüzü gülecek. Bir ücret olursa güzel olur.
Ara yol bulunsun.
Ara yol bulunsun yani. Kimse de üzülmesin, herkes mutlu olsun diyorum ben.
Asgari ücret 20'den aşağı olmamalı abi.
20.
Tabii.
Kirada olanlar falan rahat geçinebilir mi?
Ben de kendim de kiradayım. Zaten kira 7.000.
7 bin lira kira.
Ha, kira 7.000.
20 olsa işte faturalar falan derken size 5 mi kalır?
Ha, 2.000 lira gaz geldi.
Elektrik var, su var, telefon var, yiyecek var, mutfak var, yağ var.
15 oldu yani.
Ha, 15'i geçer.
16 oldu. 18.
17'si de 18, 20 bin liradan aşağı olduğu zaman yine borç, yine borç.
2000 lira kaldı size. Yani demek istediğiniz 20 bin liraya ucu ucuna geçinilir.
Ha, iyi, şöyle böyle geçer yani. 20 bin lira olduğu zaman iyi, normaldir. Ama 20'nin altında olduğu zaman emekli hiçbir zaman askeri de olsa, emekli olsa iflah olamaz. İki yakası bir araya gelmez. Bugün bir koli yumurta çıkmış 130 bin liraya. Bir yağ çıkmış 200 bin liraya. Zeytinyağı diyor. Zeytinyağı adam bulgur pilavı bulamıyor. Zeytinyağı nasıl yesin? Var mı öyle bir şey memlekette? Ya? Memleket gitti hep kara paraya gitti. Hep yabancılara gitti.
17, 17 buçuk o civarı, 18 o arada olmalı.
17, 10, 17, 18 rahat geçinilebilir mi 17-18 lirayla?
Evet. Geçinmez ama idare eder yani.
Yani 11,5'tan iyidir diyorsun.
Ortalama idare eder. Tabii ki canım yani şimdi. Şu onu sorana kadar emeklilerin durumunu sor yani. Hep asgari ücret soruyorsunuz da. De ki emekliler de asgari ücretin seviyesine gelsin de bunu yani. 18 olsun. Onu söyle.
Emeklerde 10 olur herhalde.
Ya yok geçer. Onu geçer.
Geçer mi?
Geçer onu.
Yeter mi o? 12 falan.
Ya şu yani sadece biz bunu eleştirmeyelim. Biraz da kendilerimizi eleştirelim. Yani insanları. Duyuyor daha zam vermeden millet yüklüyor zamı. Ondan sonra da geriden bu yeter mi? Ya yetmez tabii ki ya. 18 lira değil 20 de yetmez yani insanlara. Bugün bir olmuş bir ev kirası 20 lira, 15 lira. Yani bu adam şimdi maaşı alıp oraya verecek, çocuklar da ağzını havaya dikecek. Yeterli mi? Yetersiz.
Kahramanmaraş Elbistanlıyım.
Evet.
Devlet bana sahip çıkmıyor. Devletin bir kuruş para almadım. Ama bir hayır vatandaş evini verdi, bir yıllığına oturuyorum. Temelli halkına teşekkür ederim. Devletten ben fayda görmedim. Hepsi bu. Evet abi, bir tane devletten bir kuruş fayda görmedim kardeş. Ama Temelli halkından çok fayda gördüm. Allah razı olsun. Hepsine teşekkür ederim. Hepinize Allah emanet olun.
20 milyar olması lazım. 30 milyar olması lazım. Pazara gittim. Soğan, patates, biber 200 lira. Ekmek 7 lira. 10 ekmek alıyorum. Ne yapar? 56 yapar. Nasıl olacak lan? Bak tütün içiyorum.
Kirası da var bu işin.
Hadi gecekonduda yaşıyorum.
Kira var mı?
Olmayan ne yapacak?
Bir de kirada oturanlar var.
Onlar ölüme yatıyorlar. Millet perişan. Şuna. Hepsi. Bir tane gülümseyen adam var mı? Bir bak bak. Bir mutlu olan insan var mı? Zengin devamlı zenginliyor, fakir devamlı fakirliyor. Ben 67 yaşındayım. 67 sene, 50 senedir televizyona bakıyorum. Hep aynı adamlar yüzünü değiştiriyorlar sadece. Zihniyet aynı.
Asgari ücretin yükselmesi önemli değil. Bu memlekette tek bir kanun var. Serbest piyasa ekonomisi kanunu.
Önemli olan o.
Bu kanun ortadan kalkmadıkça bu memlekette benim asgari ücretini 50 bin lirada yapsan.
Alnından öpülecek bir adam.
Bir dakika kardeşim.
Doğru söylüyor.
50 bin lirada yapsan, 100 bin lirada yapsan serbest piyasa ekonomisi kanunu ortadan kalkmalı. Bir de emekliyim ben. Benim emekli <clears throat> olduğum maaş, aldığım maaş önceden aramızda 3 bin lira fark vardı. Emeklinin maaşını aşağı düşürdü. Asgari ücret yukarı çıkıyor. Bu nasıl olacak? Buna da bir çözüm bulmaları lazım.